Merhaba, saat sabah 10 ve ben bugün çalıştığım yerdeki son iş günüme gidiyorum. İstifa edeceğim. İstifa edeceğimden henüz kimsenin haberi yok. Yani bugün akşam öğrenecek herkes. <laughs> O yüzden birazcık gerginim. Yani gerçekten bir yere veda etmek beni o kadar böyle zorluyor ki. Ben o yerde işkence bile görüyorsam benim yine de veda etmem hep çok zorlaşıyor. Çok güzel şartlarda çalışıyorsam da veda etmem çok zorlaşıyor. <sighs> Bilmiyorum bakalım nasıl olacak. Şu an kendimi çok kötü, stresli, kaygılı, bir iğrenç hissediyorum. Yani şu an kendimi çok kötü hissediyorum gerçekten. İyi bir şey yapıyormuşum gibi de hissetmiyorum. Ama biliyorum ki iyi bir şey yapmak bazen böyle hissettiriyor. Bakalım şu an bu istifa etmeden önceki ruh halim, reaksiyonum. Zaten cildim falan da bayağı bozuldu. Şuraları görüyorsunuz. Benim cildim pek böyle olmuyordu. İşte bir yer size iyi gelmediğinde bedeninize yansıyor. Daha siz bir de ayaklarımı, dizlerimi görün, gerçekten çok kötü bir durumda. Neyse, bugün artık buna son veriyorum ve ben olduğum hayatıma geri dönmek istiyorum. Çünkü bu hayat ben değil. Beni dibe çeken bir hayattı. Neyse, ben bir şu istifayı edeyim de yarın detaylı konuşuruz. Neler oluyor, ben neden bu haldeyim diye. Evet, gördüğünüz üzere neşem yerine geldi çünkü istifa ettim. <laughs> Mükemmel yolculuk kombinimle ben İstanbul'a gidiyoruz. Burası Outlast sahnesine benziyor. Bu son İstanbul'a gidişimiz.
Evet. Son değil.
Belki maça gideriz.
Hayır, niye son olsun? İstanbul duruyor orada.
22 yılında Konferans Ligi'nin ilk sezonunda finalde Feyenoord'la karşılaşmıştı Roma teknik direktörü olarak.
1-0 kazandı.
Şu an kendimi çok garip hissediyorum çünkü hani bir şeyi son kez yaparsınız ve onu son kez yaptığınızın farkında olmazsınız ya. Şu an evdeki tüm anılarımın böyle olduğunu fark ettim. Regle olduğumda belim çok ağrır benim. Ve kışın kalorifere belimi yaslıyordum, orada oturuyordum, çayımı içiyordum, Friends izliyordum. Ve bunlar sadece ufacık kısımlar. Romantize ederek yaptığım o kadar fazla şey vardı ki bu evde. Çünkü bu benim ilk evimdi ve her şeyi elimden geldiğince romantize etmeye, daha anlamlı, daha özel kılmaya çalışıyordum. Neden uzun süredir video atmadığım hakkında da şunları söylemek istiyorum. Dikey geçiş sınavına hazırlanıyordum biliyorsunuz ki. 20 Temmuz'da ben sınava girdim. 20 Temmuz'un öncesinde de arkadaşım gelmişti. Aslında o süreçleri de vlogladım. Onu da bir gün atacağım ama büyük ihtimal bu videodan sonra atacağım. Arkadaşımla gezdik ettikten sonra ben Alanya'ya döndüm. Bir hafta yine denemeler bilmem neler. DGS'ye girdim ve çok kötü geçti. Bunu laf olsun diye söylemiyorum. Gerçekten normalde denemede gördüğüm 50 matematik sorusunu ben sınavda göremedim. Çünkü yine sürem yetmedi. Türkçe'de ben normalde evde yaptığımda hep 15-20 soru çözüyordum ve Türkçem 16-17 net geliyordu. Sınavda sadece 4 soru çözdüm Türkçe'de. Yani ne kadar kötü olduğunu, kötü geçtiğini siz anlayın artık. O yüzden DGS defterini kafamda tamamen kapatmışım gibi bir yol çizmeye çalışıyorum kendime. Biz büyüyünce ne oluyorduk? Ben bunu bilmiyorum. Kendimi o kadar savrulup gidiyor olarak hissediyorum ki ne yapmam gerektiğini bilmiyorum. Ne istediğimi bilmiyorum. Hani ne yapmam gerektiğini bilmemek bir noktaya kadar beni yıpratmıyor. Ama hani ne istediğimi bilmemek gerçekten beni o kadar tüketiyor ki hiç heyecanlı falan gelmiyor ne istediğimi bilmemek. Korkutuyor sadece beni. Kendimi bu süreçte de mental olarak daha fazla bırakmamak adına işe başlayayım, hem cebime para girsin hem de dikey geçiş açıklanana kadar ben kafamı yoğun tutayım diye düşünüyordum. Bir işe girdim. Çok güzel. Eczanede bir işe girdim bu arada. Bunu söyledim mi hatırlamıyorum. İlaçlar hakkında bir sürü şey öğrendim. İlaç satışları, güneş kremi, cilt ürünleri vesaire. Kendime gerçekten bayağı bir şey kattım. Çok şey öğrendim. Tüm o eczane sistemini falan her şeyi biliyorum artık. Sadece her ne kadar çalışma arkadaşlarımı sevsem de, yaptığım işi sevsem de orası beni hayattan çalan bir yerdi. Ben sabah 8.30'da başlayıp akşam 11'de çıkıyordum. Yani böyle bir çalışma şeyi olamaz. Porsche çıkar diye yapmıştım da hiçbir şey çıkmadı. Her şey tozlanmış.
Hı, fazla. Bitti mi lan? Pişt, bitti mi?
O var işte, bir de bunlar var. Bunu nereye koydun? Buraya. Şey. Koydum. Evden atıldı.
Ön arka, ön arka.
Bizim ilk tur yükümüz bitti. Şimdi ikincisi için eve gidiyoruz. Aa evet, ev çok güzel. <laughs> Evet, biz depozito kontrolümüzden geçtik. Çak Burcu. Eve gül gibi baktık. Bir zahmet alalım depozitomuzu. Burcu ne hissediyorsun?
Ağlayacağım.
Biz iyi bir ağlayacağız da o yarın olur. Of. Of ya, ev şu an gözümüze ekstra güzel geldi. Zaten güzel bir evdi de biz ara sıra söyleniyorduk böyle evden alakasız konumdan cart curt. Şu an konum falan o kadar önemsiz oldu ki gözümde. Allah'ım bize daha güzel evler ver. Amin. Bugün de ben eşyaları paketlemeye başladım. Çünkü dün benim bavullarıma da Burcu'nun eşyalarını koyduk. Ben de bugün tamamen iş bittikten sonra başlayabildim. Şurayı karışık, tamamen emlakçı evi görmeye gelecek diye hepsini buna boşalttım. Burada bunları paketliyorum. Kitaplarımı şu an popite sarıyorum. Popit mi bunun adı neyse artık. Çok yoruldum ve çok sıcak. Klima da yok bu evde. Allah'ım sabır.
Hoşçakal Burcu.
Görüşürüz İrem.
Arkadaşlar Burcu orada, şurada. Taksi bekliyor, binecek şimdi, evet. Hoşçakal Burcu. 22 yaşıma bu evde girmiştim. 23 yaşımda bu evde olmayacağım. Arkadaşlar belki size çok gelmeyebilir. Sadece bir sene, o kadar da abartma diye düşünebilirsiniz ama o bir senenin başında siz şu anki olduğunuz insandan çok daha farklıysanız o bir sene değil aslında bir 10 sene oluyor sizin için. Bu evin bende yeri hep ayrı olacak. İleride bir gün kendi çocuğum evine çıkmak istediğinde falan hani onun o duygularına ortak olabilmiş olacağım. Aynı heyecanları geçmişte ben de yaşamış olacağım için. Bu evdeki son duşumu da aldım. <laughs> Saçlarımı taramadım. Daha taramam lazım. Siz bu evde bir video daha izleyeceksiniz. Kısacık bir vlog var. Onu editleyip atmak istiyorum. Çünkü o da anı kalsın. Aşırı kısa olacak ama. <laughs> Çok sessiz şu an, bilmiyorum. Boş. Bütün eşyalarımızı kaldırdık. Gerçekten imkanınız varsa hayatınızın bir noktasında ailenizden ayrı yaşamayı tecrübe edin. Bu yurtta olabilir, öğrenci evi de olabilir, ne bileyim bir seyahat bile olabilir ama umarım aileden ayrı yaşayabilmeyi de deneyimlersiniz. Çünkü gerçekten bu insanı çok değiştiren bir şey. Öğreniyorsunuz, bakış açınız değişiyor, daha güçlü bir insan oluyorsunuz, büyüyorsunuz bence aileden ayrı olunca. Ama aile yanındayken fikriniz, istekleriniz her ne kadar farklı olursa olsun aile evindesiniz ve ailen size neyi uygun görüyorsa o şartlar altında yaşamak zorundasınız. Şey çok garip mesela benim ailem benim burada bir evde yaşadığımı biliyor. Ama ben ailemin yanına gittiğimde yarım saat sonra aranmaya başlıyorum. Ne zaman geleceksin, ne zaman geleceksin diye. Akşam oldu artık, bu evdeki son akşamım. <laughs> İçimde garip bir his var. Üzgün değilim. Buruk biraz içim. Ve birkaç tane hayal kırıklığım da var. Ben aslında bence İstanbul'da kalmak istemiyordum. Yani şu an mezuniyetten sonraki süreç için konuşuyorum. İstanbul'da kalmak istemiyordum. Sadece ailemin yanına dönmek istemediğim için İstanbul'da kalmak istiyormuşum gibi düşünüyordum. Hani beynime bunu böyle algılatıyordum. İstanbul'da kalmak için de gerçekten elimden geleni yaptım. Türlü türlü işlere girdim, mülakatlara gittim. Yani inanamazsınız. Her ne kadar bunu YouTube'a yansıtmasam da ben gerçekten arka planda da bu evde kalmak için, İstanbul'da kalmak için bir şeylere gerçekten çabaladım. Ama olmadı. Bir şeyleri de zorlamamak gerekiyor bir noktada.
Demek ki böylesi hayırlıymış. İstanbul defterini benim için bir süreliğine kapatıyorum. Belki bir gün gelecekte hayatımı değiştirebileceğim bir fırsat yakalarım. Bunun için yine İstanbul'a gelirim. Veya bu YouTube kanalı bana vesile olur. Tekrardan İstanbul'a gelmem gerekir. Bilmiyorum. Bunlar gelecekte olabilecek ihtimaller. Ama şu an için böyle bir ihtimalim yok ve ben ailemin yanına dönüyorum. Tabii ki orada da kimse beni asmıyor, kesmiyor. <laughs> Ama hani o özgürlüğü yaşadıktan sonra gerçekten ailenize dönüp akşam 11'de hadi neredesin diye telefonlar almak bir noktada insanın zoruna gidiyor. <sighs> Ve benim çoğu arkadaşlarım hala eğitimini sürdürüyor. Esma ve Sacide Alanya'da sadece. Onun dışında bir düşünüyorum ama Alanya'da arkadaşım yok. Hepsi eğitimlerine devam ediyorlar. Ve kendimi artık hayata atılmak zorunda hissettiğim noktadayım. Bakalım yani ne olacağız, ne bitecek. Siz de bu kanalda buna şahit olacaksınız zaten. İyi ki bu kanalı açmışım. Bu evden ayrılırken üzülmememin en büyük sebeplerinden biri de bu evde bir sürü videomun olması. Hepsi çok güzel anılar ve sonsuza dek orada kalacak. Bu eve çok teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, saat şu an 03.43. 10 dakika içinde evden çıkmamız gerekiyor. Size hızlıca evin son halini göstereceğim. Burada çöpler ve eşyalar var. Onları geçelim. Evet, bu evimizde bütün eşyaları boşalttık. Son birkaç şey kaldı ama bunları da götüremeyeceğiz artık. Şunu diploma poşetime atayım, bunu yeriz. Evet, mutfağımızı boşalttık. İçinde bazı eşyalar duruyor ama onları yani bırakmak zorundayız. Çünkü hiçbir yere götüremiyoruz. Bu ne burada aşkım? Arkamızdan var ya pis diye söyleyecekler. Balkonu göstereyim. Evet. Burası balkonumuz. Burada çekecek bir şey yok. Arkadaşlar biraz uykulu ve üzgün olduğum için, üzgün değil de garip olduğum için biraz suratsızım. İşte bakın benim odanın başlığı, hatırlıyor musunuz? İlk videomda size bu başlığı sökmüştük. Bunu geri taktık. Çünkü bu kapı bu kadar açılıyor başlığı takınca. Benden sonra bu odaya gelecek olan Allah sabır versin. Bakalım o akıl edebilecek mi başlıkları çıkartmaya. İşte güzelim masam. Dur oraya geçeceğim.
Burada bir sürü ders çalışma videoları çekmiştik. O yüzden masamı çok seviyorum. Hepsini boşalttık. Canım masam. Çok özleyeceğim. <laughs> Ağlamam geldi. Gel aşkım. Burada tuvaletimiz. Burayı da bomboş oldu. Burayı da çok severek düzeltmiştim. Burada tuvalet kağıtları kaldı. Onları götürmeyeceğiz. Evet, burayı size hiç göstermemiştim. Arkadaşlar burası da Burcu'nun odasıydı. Onun da yatağın her şeyini söktük. Burada dolabı falan şu perdeyi de kapatayım. Evet, burası da banyomuz. Aynada kendini de göster. Evet, gel buraya gel. Evet arkadaşlar, ev turunu da aradan çıkarttım böylece. Burayı zaten biliyorsunuz. Buralar pis, içini göstermeyeyim. Şimdi eve veda vakti. Sen üzülüyor musun?
Ya ilk evimiz olduğu için, ilk evin olduğu için illa ki güzel anılar, kötü anılar.
Hı.
Ama daha iyisi olacaktır hayatımızda.
Üzüldüm de bir şey olmaz.
Hiçbir şey olmaz, bir şey olmaz mı iş?
Bir şey olmaz <laughs> Güneş. Evet, Burcu bu görüntüleri görürse çıldırır ama artık bizim evimize ait değil. Görüşürüz. Survivor'a mı katılacaksın?
Evet.
Bu video trafiğe kapalı alanda çekilmiş.
<laughs> Aşağı yazarsın. Çalıştır şimdi.
Arkadaşlar, karışma.
Bir de o freni değil, bu freni sıkıyorsun.
Bunu sıkacağım.
Tamam, evet.
Doğru sıkıyorum bence.
Yukarı sen çıkar evet.
Ay, yokuş ya.
Tamam, bastığında o yokuşu şeyle ha.